Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben çit yapacaktım. Ama niye çubuk? Çubuk buradaymış. Kaç tane çit kapısı? Bir tane gerekiyor zaten benim için. Çit. Hepsi. Çit nerede? Tamam yeter. Kaç? altmış tane çit olmuş. Çit kapısı. Bununla yer değiştirelim. Arkadaşlar tam buraya çit yapacağım. Evimin tam yanına. Şuraya da bir tane kapı döşeriz. Şöyle. Arkadaşlar şunları döşeyelim. Ben şunları döşeyeyim. Şuraya bir tane çit kapısı yapalım. Ne güzel oldu. Arkadaşlar şu çitler bitmiyor ya. Acaba ben bu çitleri yapıp mı gelsem? Şunu da kıralım. Baltayla nasıl kırılıyor? Hemen kırıldı. Tamam. Tamam. Böyle şimdi de çitlerimizi döşeme başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar çitleri döşeyelim. Bayağı bir vaktimizi aldı. Tamam. Artan çitleri de sandığa koyalım. Şuraya koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar şunları hepsini koyalım. Tamam. Şimdi şuraya bir kapı yapacaktık. Şu camı kır. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane demir var mıdır ya? Demir demir. Güzel. Zaten bir tane üç tane ediyormuş. Bir tanesi. Şöyle ve şöyle. Şimdi buraya iki tane buton döşeyeceğim. Ben bu elmas şeyi buraya koyayım. Arkadaşlar şimdi acaba sandıkta bize lazım olan şeyler var mı? Buton. Şu iki tane tahtayı alalım ama abi odun kesmemiz lazım ya. Daha gideceğim şimdi odun mu keseceğim? Ben şu ağacı keseyim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarıma da like atmayı unutmayın. Paylaşın ki daha çok izlensin. Arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarıma da like atmayı unutmayın. Paylaşın ki iyi izlensin, duymamışsınızdır diye biraz bağırıyorum. Şimdi şu ben bunları niye koydum? Şunları hepsini yap. Bir, iki. Tamam.
Şunu şöyle döşeyelim. Bunu da böyle. Bunu böyle, bunu böyle. Arkadaşlar bu sabah olsun bir. Benim şimdi şu çimenleri kırmam lazım. Bu çimenlerin bir tanesinde tohum düşecek. Ben yatılsana. Oh. Arkadaşlar gece oldu, yatmıyor ya. Şimdi biraz tavuk toplayalım. Nerede ki tavuk? Tavuk nerede diye? Bu yatak nereden geldi? Ben bu yatağı atacağım. Evde zaten yatak var. Arkadaşlar tavuk bulamadım. Şunu elime çıkartayım, gelir mi? Gel gel. Gel gel. Sana bir tane tavuk bulmam lazım. Gel hadi gel.
Arkadaşlar bir tanesini aldık. Bir tane daha almamız gerekiyor. İkisini seviştireceğim. Ben buralarda bir tane yumurta görmüştüm. Aa, burada. Hiç de çıkmadı. Arkadaşlar tavuk tavuk genellikle çimenli yerde oluyor biliyorsunuz. O yüzden evi çimenli yerde yaptım. Ben bunu çıkartayım. Ahırda dursun. Arkadaşlar bulamazsam gittim ben. Bir tavuk orada. İkisini seviştireceğim. Ya yavru, yavru tavuğu, tavuğu da razıyım. Yeter ki tavuk çıkar ya. Karşıma. Koyun çıktı. Koyun ne severdi be. Koyun da alacağım da. Aa ben niye tavuk arıyorum? Bizim evin orada tavuk var. Mantıken. Gel bile bile. Üç tane var. Üç tane olsaydı bende ya. Hadi siz, siz ikiniz sevişin. Hadi. Helal. Bir tane çocuk doğurdunuz. Aferin lan. Şu çocuğa sahip çıkın ha. Ben gidiyorum.
Şu camları kırayım ya. Sinir oldum. Aşağıdan blok eleyeceğim ya. Elmas blok var mıdır? Lan! Senin etin bana lazım. Kim kapıyı açıyor? Ben şunları kırayım. Hey! Bu da girerse yandık. Tavuk kalmayacak lan burada. Lan! Arkadaşlar gideceğiz yine tavuk bulacağız ya. Ama ilk önce bunun düğmelerini yapalım. İçeriye dalmasınlar. bir, iki, üç, dört. Bunları hepsini buraya koy. Bunu da koy. Şunu, bunları al. Bu ikisini koy. Bu ikisini de koy. Bunların hepsini koy. Tamam. Gel sen, bir tane daha lazım. Tamam.
Tavuk. Şunları, şu tavukları öldürdük ya. Şimdi bir iki saat arasak bulamayız. Bunları arasak bir yılda bulamayız ya. Allah aşkına ben niye tavukları öldürdüm? Şimdi bir gün tavuk ara. Arkadaşlar ben tavukları bulup, bulduktan sonra geleyim. Arkadaşlar bir oyunda bir gün boyunca aradım. Bulamadım. Nerede ya? Sinir oldum ona. Tavukları öldürmeseydim keşke ya. Hadi. Akşam sizin tavuğunuzu yiyeceğim. Ah gel gel gel. Sonunda. Şu anlık bir tane tavukla idare edeceğiz. Gel bakalım. Gel gel. Koşsana lan biraz. Koş biraz, koş koş koş.
Arkadaşlar şimdi bir tane tavuk için bir tane daha bir gün daha giderse yuh diyeceğim. Bir tane tavuk için. Şunu keselim. Yemeğe ihtiyacımız olur. Zaten karnım acıkmış. Eve gideyim de yemek yiyeyim. Bir gün boyunca yemek yemedim ya. Karnım acıktı. Bir gün boyunca yemek yemedik. Yemek var mı? İki tane tavuk var. Şu tavukları pişirsene. Oh, karnımı doyurdum. Tamam, şimdi tavuğumu elime alayım. Tavuk arama. Hadi tavuk aramaya gidiyoruz gençler. Ya sen nasıl bu kokusunu aldın? Ama sen maalesef oradan çıkamayacaksın. Sesi hoşuma gitti lan. Nerede? Arkadaşlar her an gece olabilir. O yüzden ayrılmıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Söylediysem hatırlamıyorum. Bir de like atın. Gel. Tavuk oradan geçer mi diye merak ettim. Geçmedi.
Bayağı bir atladım ya. Arkadaşlar ne güzel tavuk bulmuştuk ve yavrularını yapmıştık. İlk, hepsini öldürdüm lan. Arkadaşlar tavuk bulamayacağız galiba. Like atarsanız bir dahaki bölüme bulmaya çalışırım. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Hoşça